Bundan sonra, bundan gayrı, yoksun artık hayatımda. Yaşa şimdi benden ayrı, yoksun artık, yoksun artık hayatımda. Bu sevdayı bozan sensin, bitti diye kızan sensin. Mezarımı, mezarımı kazan sensin. Yoksun artık, yoksun artık hayatımda. Ceylan olup dağda gezdin, aşkımı verdim, aldın, ezdin. Gece üzdün, gündüz üzdün. Yoksun artık, yoksun artık hayatımda. Dar ettin hayatımı dar, kazandın mı, ettin mi kar? Var git artık yoluna yar, yoksun artık, yoksun artık hayatımda. Hakan'a giden yoldun sen, işte bu yolda güldün sen. Kıymetini mi, kıymetini mi bildin sen? Yoksun artık, yoksun artık hayatımda. Kıymetini mi, kıymetini mi bildin sen? Yoksun artık, yoksun artık hayatımda. Yoksun artık, yoksun artık. Hakan Demir'le Gönülden Düşenler programı reklamlardan sonra Mustafa Kısacık ve Adem Çoban'la birlikte devam ediyor hızlı bir şekilde. Yoksun artık hayatımda şiirini yine yarın doğum günü değerli dostumuz bizim yine sıkı takipçilerimizden Fatih Albayrak'a, benim de değerli dostum arkadaşıma göndermiş olalım. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Bir eser daha alalım Mustafa abi senden.